Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ağız sulandıran bir tarifim var. İsterseniz ana yemek olarak tek başına, isterseniz yemeğin yanına meze olarak yapabilirsiniz. Şakşuka yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka evde patlıcanınız varsa deneyin arkadaşlar. O zaman geçiyorum videoma. üç tane orta boy patlıcanım var. Patlıcanlarımı güzelce yıkadım. Şimdi alacalı bir şekilde soyuyorum. Soyduğum patlıcanları şimdi ufak ufak küp küp doğruyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel oluyor. Özellikle yaz günlerinde mutlaka bu tarifi deneyin. Yanına karpuzla beraber harika gidiyor. Patlıcanlarımı doğradıktan sonra iki tane büyük boy biberim var. Yeşil biber. Çok fazla inceltmeden, çünkü kızartacağız, doğradım. Bir tane orta boy soğanım vardı. Soğanlarımı da ufak ufak küp şeklinde doğruyorum. dört tane orta boy domates kullanacağım. Domateslerimi güzelce yıkadım, kabuklarını soydum. Küp küp ufak ufak doğruyorum. İsterseniz rendeden de geçirebilirsiniz. Rendeyle uğraşmak istemediğim için hemen iki dakika ben doğradım. Çok fazla zaman almıyor zaten. Bir kaba aktarıyorum şimdi. Bütün sebzelerimi doğradıktan sonra artık kızartma aşamasına geçebilirim. Tavaya bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Sırayla sebzelerimi kızartacağım. Önce patlıcanlarımı kızartmakla işe başlıyorum. Patlıcanlarımı nar gibi olana kadar kızartacağım. Evde bulunan malzemelerle gerçekten yapabileceğiniz harika bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tam böyle ekmek banmalık harika bir yemek oluyor. İlk patlıcanlarımı kızarttım. Yağ çekmemesi için tabağıma bir peçete koydum. Diğer patlıcanlarımı da kızartıyorum şimdi. Patlıcanın her türlüsü zaten çok lezzetli oluyor ama kızardığı zaman ayrı bir güzel oluyor bence. Şimdi patlıcanlarımın tamamını kızarttım. Şimdi biberlerimi kızartacağım. Biberlerimin de rengi birazcık dönene kadar kızarttıktan sonra artık sosunu yapmaya başlayabilirim. Bütün sebzelerim şimdi kızardı. Biberlerimi de alıyorum şimdi. Bu arada ayrı bir tavada yapacağım arkadaşlar sosunu. Tavama iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Üzerine bir orta boy ufak ufak doğramış olduğum soğanları ekleyerek birazcık kavuruyorum. Soğanlarım birazcık kavrulduktan sonra üzerine doğramış olduğum domatesleri ekleyeceğim. Domateslerin birazcık suyunu salana kadar pişiriyorum.
Bu aşamada üç diş sarımsak ekliyorum. Sarımsak gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka sarımsak kullanın. Eğer sevmiyorsanız tabii ki kullanmayabilirsiniz ama çok ayrı bir lezzeti var. O yüzden sarımsak önemli arkadaşlar. Göz kararı yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Domateslerim suyunu salıp diriliğini kaybetmeye başladı. Üzerine ben bir tatlı kaşığı hem renk vermesi hem de lezzet vermesi için salça kullanıyorum. İsterseniz domates, isterseniz biber salçası kullanabilirsiniz. Sadece bir tatlı kaşığı kullanmanız yeterli. Bir çay bardağı su ekliyorum şimdi. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine kızarttığım sebzeleri ekleyeceğim. Sebzelerimi de şimdi ekliyorum. Sebzelerimi de ekledikten sonra birbiriyle güzelce bütünleşmesi için önce karıştırdım. Daha sonra da bir iki üç dakika sebzelerle birlikte kısık ateşte pişirmeye devam ettim. Daha sonra altını kapatarak servisini yapabilirsiniz. Tam olarak da bu kıvamda oluyor arkadaşlar. Şimdi altını kapattım. Servisini yapıyorum. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Ekmeğinizi kapıp hemen gelin diyorum. Gerçekten çok güzel oldu. İsterseniz yoğurtla da tüketebilirsiniz. Her şekilde sade olarak zaten çok güzel. Tek başına bile harika bir yemek bence. İnsanı yormayan, hemen beş dakikada hazırlayabilirsiniz. Görüntüsü muhteşem. Tadı da bir o kadar harika. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videomuzun sonuna geldik. Desteklemek için lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.